Arkadaşlar herkese merhaba. Umarım herkes yine iyidir. Bir sıkıntısı, bir derdi yoktur. Şöyle GoPro'ya da havayı verelim de. Çok çabuk ısınıyor. Umarım bir derdiniz, sıkıntınız yoktur. Ee, bu aralar İstanbul çok sıcak ya. Acayip sıcak oldu yani. Adana'dakilere üzülüyorum yani. Allah bilir oralar şu anda nasıldır. İki gün önceye kadar şey düşünüyordum ya, video çekmek istiyorum, canım sıkılıyor. Video çekmek de çok zevkli geliyor. Muhabbet ortamı çok zevkli geliyor. Kafamdakileri aktarıyorum. Konu bulamadım diye düşünürken bir anda gündem o kadar yoğun oldu ki yazılım gündemi, yazılımcıların gündemi. Yani gereğinden fazla bile şey çıktı. Malzeme çıktı yani. Bu hafta e, bir tane P M hanımefendi yazılımcılara bir laf attı. İşte yazılımcılar bir fazla bir reaksiyon gösterdi falan. E, ondan sonra Utku ile, siber güvenlikçi Utku ile Erlik diye Twitter'da bir anonim profilin kavgası. İşte siyasi bir şey. E, buyur ablacığım. Siyasi bir kavga. Ondan sonra linç, bir linç daha işte. P M'e linç falan. Bu hafta da yoğun geçti yani. Yoğun geçmeyen bir haftamız olmuyor. Tam diyoruz ki hadi bu hafta yazılımcılar tatilde dinleniyor, böyle kafayı dinliyorlar falan. Ama bir anda yine bir yerden bir problem çıkıyor ya. <laughs> Çıkıyor vallahi. Şimdi ilk konuyla başlayalım abi. Zaten muhabbet muhabbeti açıyor ya. Ben de spor salonuna gidiyorum. Giderken dedim canım sıkılıyor, bir şeyler şey yapalım. Leyla Hanım var, bir P M'ci kendisi. Amsterdam'da yaşayan bir hanımefendi. Buradan da ona saygılar, sevgiler olsun. Şöyle bir şey, şöyle bir tweet attı. Tam direkt birebir okuyorum. Yazılımcı konuşmaları dinliyorum da biz P M'ler iyi katlanıyoruz ger- gerçekten bu yazılımcılara. Bu kadar iletişimsizlik, bu kadar dağınık konuşma olamaz diye bir şey yazdı. Tabii ki biz yazılımcılar da elimizde böyle sopayla şeyi bekliyoruz. Twitter'da, timeline'da dolaşıyoruz. Bugün kimi linçlesem, kim böyle bir A diye ağzını açsa da onu bir şey yapsam diye düşünüyoruz. Bu linç olayını az sonra daha detaylı değineceğim. Şimdi, e, Leyla Hanım bence belli bir noktalarda haklı, belli bir noktalarda haksız. Yani bizim kendimize de iğneye batırmamız gerekiyor yazılımcılar olarak. P M'lerin de şey yapması gerekiyor. Ama burada hani yüzde yüz P M'ler haklı, yüzde yüz yazılımcılar haklı diye bir şey yok bence. Çünkü çalıştığım P M'lerde de yazılımcılarda da içlerinde çok kötü kişilerle çalıştım. Ama hani genel olarak baktığımda P M'lerin biraz daha, e, bizi anlayamadığını görebiliyorum ben de. E, burada hani Bence Leyla Hanım'a biraz gereğinden fazla tepki gösterildi. Çünkü yani iste-, demek istediğini yani kötü bir üslupla değil, normal bir şekilde anlatmış abi. Yani ona hakaret etmeye falan gerek yok. Açtım baktım bir sürü R T'leyip, e, bir şeyler yazanları. Yani gereksiz hakaret etmişsiniz arkadaşlar, yapmayın. Yani biz güzel bir topluluğuz. Böyle linç olaylarını linçlemek için bahane aramayalım yani. Sorunları çözmek için bahane arayalım. Gereğinden fazla tepki gösterildiğini düşünüyorum. Mesela ilk başta yazılımcıların suçlu olduğunu varsayarak başlayayım. Abi çok kötü yazılımcılar var. Şöyle kötü yazılımcılar var. Günü kurtarmak için kod yazıyorlar, tamam mı? Şimdi P M geliyor, bir şey diyor. İşte şöyle yapalım, böyle yapalım, şuraya şöyle yapalım. Yazılımcı geçiştiriyor. Hani arka tarafta şey, günü kurtaracak kodu düşünüyor. Ben onu yazar geçerim. İleride bir madde açılır mı? Tekrar açarlar bana, şey yaparız falan gibi. Böyle düşüncelere giriyor, tamam mı? Günü kurtarıyor yani özetle. Sonra kendi aramızda da evet biraz bazen argo konuşuyoruz. Genellikle yazılımcıların çoğu erkek olduğu için. Veyahut da P M'lerin anlamayacağı şekilde yani süslü teknik şeylerle süsleyip bir şeyler yapmaya çalışıyoruz falan. Yani orta yolu bulamadığımız bizim de çok fazla oluyor. Ben buna hak veriyorum. Mesela bu iletişimle alakalı bir şey. Ben iletişimin önemine her zaman dikkat çekmeye çalışıyorum. İletişim gerçekten çok önemli bir mevzu. Yani herkesin düşündüğünden daha önemli bir mevzu olduğunu düşünüyorum. Ama olay sadece teknik değil. Şuraya park edeyim de vaktim de var. Hem de manzarayı da görmüş olursunuz. Bilmiyorum gözüküyor mu? Şöyle biraz daha arkada kaldı.
Biraz daha arkaya gelelim. Milli hareketimiz.
Şu anda manzara birazcık gözüküyordur en azından. İletişim konusu çok önemli. Yani müthiş teknik insanlar olabiliyor ama ileti-, iletişim kuramıyorlar, tamam mı? Sadece P M'lerle alakalı değil, insanlarla iletişim kuramıyorlar. Derdini anlatamıyorlar. Bunlardan dolayı da P M'ler de sıkıntı yaşayabiliyor. P M'ler biraz daha az teknik insanlar olduğu için daha iletişime açıklar aslında biz yazılımcılara göre. Karşılıklı empati yapmak gerekiyor. Bir P M teknik olarak bazı şeyleri bilmeyebilir. Bunu düzgünce açıklamak lazım. Mesela P M'lerden, tasarımcılardan çok fazla şöyle istekler alabiliyoruz. Ya şu ekran var, şöyle bir şey var, yapabilir miyiz? Yani öyle bir ekran geliyor ki, öyle bir animasyon, tasarım geliyor ki yapabilirsin ama ona on birim efor sarf edeceksin, karşılığı bir birim veyahut da çok bug free olacak. Yani bug çıkartmaya çok müsait bir şey olacak. Yapmak mantıklı değil yani. Bunu işte düzgün açıklayabilmek lazım. Burada benim en çok kullandığım teknik şu. Bug free. Diyorum ki ya bak ben bunu yaparım ama bu çok esnek. Yani ileride bize çok kolay bug çıkartır. Bunu, e, bunun bakımını yapmak bizi çok uğraştırır diyorum. O zaman ikna edebiliyorum. Veyahut da bak ben buna bir hafta harcarım diyorum. Gerçekten de bir hafta harcarım. Ama şöyle bir şey yapsak iki gün harcarım.
Falan diyorum. Bu şekilde gittiğiniz zaman anlaşabiliyorsunuz P M'lerle. E, çok böyle fantezi yapmanıza gerek yok. Şimdi P M'lerdeki sıkıntılar da ne oluyor? E, genelde teknik olarak zayıf olabiliyorlar. Genelde analistler P M oluyor. Bu arada P M'i de açayım. Product Manager, Product Owner da aşağı yukarı aynı işi yapıyor Türkiye'de. Product Manager diyebiliriz. Yani ürünü yönetiyor, yazılımcıları yönetiyor. Özellikle büyük kurumsal şirketlerde oradaki P M'ler genelde analistten gelme P M'ler oluyor. Bu da ne oluyor? Teknik bilgisi zayıf oluyor. Bu yüzden anlatamıyorsun derdini. E, yazılımcıları sanki mavi yaka insan yönetir gibi yöne-, yönetmeye çalışıyorlar. Ama halbuki yazılımcılara özgürlük verdiğiniz zaman size çok güzel sonuçlar verecek. Eğer o üründe benimsiyorsa. Ama onlar şey kafasına giriyorlar. Benim dediğimi yapacaksın, bunu böyle, şunu şöyle yapacaksın. İşte az önceki nedenlerden dolayı ben yazılımcı olarak diyorum ki ya bak bu mantıklı değil. İşte bu bir hafta sürecek veyahut da bu çok bug free olacak ama anlatamıyorsun. Bu orta noktayı bulmak gerekiyor. Mesela benim yaşadığım problemlerden birisi P M'ler tarafından büyük kurumsal şirketlerde oluyor bu genelde. Bana bir tasarım gelmiş. Tasarımı koda döküyorum. Bir hafta çalışıyorum tasarım, tamam mı? Böyle detaylı bir tasarım. İki ekran ama bayağı detay var yani. Bir hafta çalışıyorum falan. Bir hafta sonra P M geliyor, diyor ki tasarım komple değişti. Hayda. Tamam, bir kere olur hani dersin ki olur, karar verilmiştir. Onu da yapıyorum. Bir hafta daha onunla uğraşıyorum. Yeni tasarımla uğraşıyorum. Bir hafta sonra geliyor ki tasarım yine değişti. Abi siz ya planlamayı düzgün yapamıyorsunuz ya yukarıdan gelen istekleri mantıksız olsa dahi çok kolay kabul ediyorsunuz, hiç itiraz etmiyorsunuz ya da işi bilmiyorsunuz. Bence hepsinin bir payı var. Yani yazılım ekibi, az önce dediğim mevzu, yazılım ekibini mavi yaka yönetir gibi yönetmek bence P M'lerin yaptığı en büyük hatalardan birisi. Bundan dolayı anlaşamıyoruz. P M'ler de yazılımcılara iyi katlanıyor, yazılımcılar da P M'lere iyi katlanıyor desek bence doğru olur. Ee, çok güzel kaliteli P M'lerle de çalıştım. Buradan bilmiyorum Melike beni dinliyor mu? Ona selam olsun. Sema'ya da selam gönderiyorum. Gerçekten işin ehli, güzel yapan P M'lerdendi bence. Anlaşması da çok kolay, muhabbet etmesi çok zevkli her konuda. Onları sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Gelelim bir sonraki olaya. Erlik ifşa olayı. Uf. Olaydan daha yeni haberdar oldum. Meğerse bir hafta önceden başlamış olay. Geçen haftaki video aklıma geldi. Geçen hafta şey demiştim. Siyaset bir bok çukuru demiştim. Sonra bu olayları okurken kendi kendime birazcık dürüst olmak gerekirse yani dedim böbürlendim, ben size bir hafta önce söylemedim mi diye. Olayı anlatayım bilmeyenler için. Erlik diye bir tane anonim hesap var, e, Twitter'da. YouTube videoları da yapıyor. Siyasi içerikli videolar yapıyor. E, YouTube'da işte doksanlarda devlet ve Kürtlerle ilgili bir video paylaşıyor. Sonra Twitter'da Utku diye bir siber güvenlikçi arkadaş var.
Bu da o videonun tweetini alıyor, retweet ederek yorum yazıyor. İşte videoyu eleştiriyor, gerçekleri anlatmıyor falan filan diye. Sonra Erlik de ona Twitter üzerinden R T'leyerek yine cevaplar veriyor falan filan. Böyle birazcık kapışıyorlar. Sonra Utku da ona cevap veriyor. Ama küfürsüz böyle normal bir şekilde kapışıyorlar. Sonra Utku OSINT yöntemiyle Erlik'in kimliğini buldum falan diyor. Böyle bir tweet atıyor. Bulduğum bilgileri de işte gazeteci İsmail Saymaz'la paylaşacağım falan diyor. Erlik de bunu daha da ciddiye alıyor ve bir tane video çekiyor. Zort diye bir tane video çekiyor. YouTube'da görürsünüz. Ve bu tartışmayı tek videoda anlatıyor. Utku'yu belli bağlantıların olduğunu söylüyor falan filan. Neyse, gereksiz bir siyasetin içine atılmış oluyor. Manzara güzel mi? Aynen gözüküyor ya. Burayı bozmayayım. Erlik'in bu videosu da birazcık viral oluyor. İşte insanlar izliyor falan. Çok fazla tepki geliyor Utku'ya. İşte Ekşi Sözlük'te falan tepkiler geliyor. Twitter'dan tepkiler geliyor. Twitter hesabını korumalıya çekiyor falan filan. Yani bir yazılımcı siyasete böyle bir yerden dokunuyor ve belki de yıllar boyunca düzeltemeyeceği bir imaj kaybı, bir problem, bir sıkıntıyla uğraşıyor. Yani düşünsenize siz çok kaliteli bir iş yapıyorsunuz kenarda. Başka bir yerden bir üzerinize bir çamur atılıyor. Doğru veya yanlış önemli değil. Ama çamurun izi kalıyor. Onunla uğraşıyorsun falan filan. İşine konsantre olamazsın ki. Yani yazılım gibi kalifiye bir alanda bir insanın böyle yeteneğinin siyaset gibi ne olacağı belli olmayan bir alanda, bugün savunduğunun beş sene sonra bir değerinin olmadığı bir alanda ziyan olması, çok üzülüyorum ben buna. Yani gerçekten kalifiye insanlara ihtiyacımız var. Yani şöyle düşünün, bir savaş çıktı, işte ülkeye saldırı, saldırdılar. Sonra işte savunduk falan filan. Savaşı yendik. Ama orada bir sürü insan öldü. Mühendis kalmadı, tamam mı? E, ülke nasıl kal- kalkınacak savaştan sonra? Yani mühendislerin önemi, kalifiye insanların önemi bu. Özetle demek istediğim. Savaştan sonra, fiziksel savaştan sonra ülkeyi kalkındıracak insan kitlesi yani. Bizim böyle siyaset gibi şeylerle yıp-, yıpranmamamız lazım. Bizim misyonumuz farklı bence. Ha, olur, kişisel tercih meselesidir. Siyasete girmek istersin. Bunlar ayrı bir mevzu. Buna bir şey diyemiyorum. Şimdi bu linç kültürü var bildiğiniz. Ee, en son işte Leyla Hanım'a yapılan, haklı veya haksız, e, önemli değil. Yani mesela onun tweetine baktığımda yazdığı şeyler abi biraz eğlencesine yazılmış veyahut da ciddi yazılmamış şeyler. Yani gidip de bunu böyle tokatlamak bana çok mantıksız geliyor. Şey demedi ki ya yazılımcılar maldır, gerizekalıdır, şöyledir, böyle ağır hakaretler etmemiş ki. Etse bile ben şöyle düşünüyorum bu ağır hakaretler karşısında. Siz o ağır hakaretleri alıp Etkileşim verirseniz onlara, paylaşırsanız, cevap verirseniz onların istedikleri oluyor zaten. Twitter'ın algoritmaları, Instagram, sosyal medyaların algoritmaları etkileşim üzerinden yürüyor. Bu yüzden insanlar absürt videolar, absürt fotoğraflar paylaşabiliyor, absürt şeyler yazabiliyorlar. Çünkü etkileşim alıyorlar. Yani kısa vadede belki birazcık takipçi kaybediyorlar ama uzun vadede sosyal medyada profilleri öne çıkıyor. Yani az önce de dediğim gibi biz yazılımcılar neden bu kadar çok linç ediyoruz? Sanki elimizde bir sopa var. Her gün Twitter timeline'da sabah bir yürüyoruz. Bakalım linç edecek bir şey var mı? Varsa R T L, söv falan. Yani insan arıyoruz linç edecek. Bana bu çok yanlış geliyor yani. Bence bu, bu düşünceden çok hızlı bir şekilde çıkmamız lazım. Bir de şey var. Birini linçliyoruz. İşte yazıyoruz, döşüyoruz falan. Sen şöylesin, sen böylesin falan. Sonra tweet'in en sonuna
Cancel kültürüne karşıyım.
adamın ağzına sıçıyorsun. Cancel kültürüne karşıyım. Cancel da dışlama. Hani bir anda bu terim de nereden çıktı bilemiyorum yani. İlk defa duyuyorum ben. Cancel kültürüne karşıyız. E, yaptığın her şeyi karşıyız. Linçlemek işin gerçekten kolay kısmı. Yani birisine çamur atmak, yüz kişi atıyorsa sürü psikolojisi. yüz kişi atıyor sen de at, arada belli olmazsın. O insanları kazanmak lazım. Eğer gerçekten düzgün bir insan olduğunu düşünüyorsan. Bir insan yüz tane doğru yapıyor, bir tane yanlış yapıyor. Vay işte sen şöylesin, sen böylesin. Deli gibi linçliyoruz. Birazcık toleransımız olması lazım. Yani insanlar hata yapar. Bu çok normal bir şey. En, en basitinden anne babanıza bakın yani. Çok sevdiğiniz insanlar ama hata yapıyorlar. Arkadaşlarınız çok sevdiğiniz insanlar ama hata yapıyor. Kimse sonsuza kadar doğru yapmayacak. Mutlaka aralarda hata yapacak. Orada önemli olan bence insanın samimiyeti. Yani sinirlenirsin, bir an boşluğuna gelir, bir hata yaparsın yani. Özetle insanları linçleyerek soğutuyoruz abi. Yeni başlayacak bir yazılımcı görüp de ya bunlar birbirini yiyor, hani bu nasıl bir ortam demez mi? Veyahut da içeridekileri soğutmaz mıyız? Yani yazılım gibi bu kadar Türkiye'de özellikle muazzam bir sektör, maddi manevi. Maddi olarak çok iyi paralar kazanıyorsun. Manevi olarak çok güzel ortamlarda çalışıyorsun, insanlarla çalışıyorsun. Sanki şımarık zengin çocuğu gibiyiz yani. Elimizde bir sürü imkan var ama yine de doymuyoruz. Yine de bir böyle mutsuzluk, bir linçleme falan var yani. İnsanları linçlersiniz, o insan bir daha bir şey paylaşır mı abi? Öyle düşün, tamam mı? Adam yüz tane iyi bir şey paylaşmış, bir tane kötü bir şey paylaşmış. Linçledin, soğuttun onu. O şimdi gidip de düzgün şeyleri paylaşmaya devam edebilir mi? Bunun motivasyonunu bulur mu yani? Bu yüzden kırıcı değil, yapıcı olalım. Kırmak kolay, yapmak zor. Yani birisi samimiyetsizdir. Hata yapar. E, Ama samimiyetsizdir yani. Daha çok hata yapacaktır. Muhabbet etmeyin yani onunla. Konuşmayın. Bırakın kendi çapında takılsın. Ama hata yapan samimi insanları da bence linçlemememiz gerekiyor. Bunu dur- durduralım artık, gözünüzü seveyim. Öyle. Bu hafta bayağı yoğun geçti. Ben, benim de canım çok video çekmek istedi. Hemen dedim çekeyim bir tane dedim giderken. Şöyle güzel manzaralı yerde durayım. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Dediğim gibi bu düşünceler bana ait tamamen. Yani başkası farklı düşünür, saygı duyarım. Ee, ama bunlar benim şahsi düşüncelerim. Eleştirebilirsiniz, yargılayabilirsiniz. Tabii ki sınırı aşmadan, küfretmeden doğru düzgün bir şekilde tartışabiliriz diyorum. Herkese iyi günler, iyi haftalar diliyorum.